Ah, şunu da düzeltelim. Suzan.
A Avni? A, gözlerime inanamıyorum.
Ben de gözlerime inanamıyorum Suzan. Bu elbise, bu saçlar, bu makyaj, bu kolye.
A Avni ben rüyada mıyım? Yoksa sen seneler sonra bana ilk defa dikkatle mi bakıyorsun ha?
Bu gerçek Suzan, inan. Bundan sonra sana dikkatle bakacağım. Bak sen etrafına bak, seni rahatsız edecek hiçbir şey kalmadı. Bütün dürbünümü, teleskopumu hepsini çöpe attım Suzan, senin için.
İnanayım mı? E vallahi de ortada yoklar.
Evet, bundan sonra da olmayacaklar Suzan, inan olmayacaklar. Bak bu sofrayı on sekizinci yılımız için hazırladım. Bu hediyeyi de evliliğimize renk katsın diye aldım.
Aa, ne hediyesiymiş bu?
Aç da bak. Anlarsın ya.
Avni! Ay sahiden de bana bu kolye uğur mu getirdi ne?
İşte bu da çiçeğimiz. Ay çok güzel oldu.
Bunları biz yaptık değil mi? Evet, biz yaptık.
Ellerimize sağlık. Hadi oturalım bakalım, babayı bekleyelim. Geçin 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 geçin. Hmm, şöyle.
Anne çizgi film izleyebilir miyiz?
Çizgi film izleyebilirsiniz küçük hanım. <laughs>
Anne babamlar geldi.
Evet canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım. <laughs>
Galiba abimin cezası kalkmış.
Evet, onunki kalktı ama sizinki daha kalkmadı.
Hayır Sadıkçım, onlarınki de kalktı. Çünkü onların hiçbir suçu yokmuş.
Aa, öyle mi?
Bize her zaman güvenebilirsin baba.
Çok haklısınız çocuklar ya. Çok özür dilerim. Gelin bakayım. <laughs> Ay canlarım benim.
Bakalım babaya.
Oo, hadi yürüyün bakayım. Koltuğa koltuğa hep birlikte. Hadi.
Oo canım benim. Oh, oh otur bakalım.
Bak şimdi sana ne yapacağım?
Otur şu göbeğini nasıl eriteceğiz?
Body kana geliyor gıdık.
Bakalım nasıl eriteceğiz?
Ay ay gecenin bir vakti oldu, dilimde tüy bitti. Neredesin Perihan? Sana bir şey soracağım.
Bana bir tek kelime bile sorma Dudu. Küsüz. Küsüz.
Madem küsüz niye aile meselelerime karışıyorsun o zaman?
Karıştığın falan yok, merak etme.
Niye onları düzelttin?
Düzeltmedim. Sadece onları muma çevirmeni engelledim.
Ben ondan bahsetmiyorum. Sonra yaptıklarından bahsediyorum. Ne güzel ben Eda'yı ata, Taci'yi de file çevirmiştim. Niye onları düzelttin?
Ne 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 ne? Ne yaptın ne yaptın?
Dediğim gibi Eda'yı ata, Taci'yi de file çevirdim.
İyi ki o halimizi görmedin Perihan.
Görmedim mi? Bir dakika, bir dakika. Sizi Perihan düzeltmediyse kim düzeltti peki?
Ah be baba, iki dakika sussan olmuyor mu?
Ah tabii ya, Çilek. Çileğin başının altından çıktı bütün bunlar. Ah Çilek ah, ben sana gösteririm.
Hiçbir şey gösteremeyeceksin. Yetti artık bu şımarıklıkların. Sihirlerini iyilik için kullanacağına bencilce kendi isteklerin için kullanıyorsun.
Rahat bırak beni Perihan.
Ah, bırakacağım, bırakacağım ama cezalandırılmış olarak. Taceddin'e ve Eda'ya yaptıkların için.
E o zaman neden bırakacaksın?
Ve nasıl bırakacaksın?
Bir balon olarak. Ne? İşte böyle. Nasıl buldunuz çocuklar? Şimdi dilediğin gibi gez, dolaş, keyfine bak ve istiyorsan tabii patla.
İyi uçuşlar anne.
İntikamım acımasız olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.